Bismillahirrahmanirrahim. Lollipopları al. Ucunu tut. Hı? Nedir bu? <laughs> Oha.
Hmm,
Oha. <laughs>
bu çok güzel.
Çüş. Ben bunu bunun içine alacağım. Buna mı yerleştireceğim? Ne yapacağım?
Hmm.
Hı hı.
Açacaksın onun içini.
Şöyle bak.
Oha.
Şurada ikinci bir kolye hediye ediyor ama mutluluklar anı
Hı.
Ya. Yok artık.
Onu şimdi bir bıçak yardımıyla ağzını,
Kırılmam mı lazım?
Burada.
ortasını, o ön tarafını elini kesmeden lütfen.
Burada.
Ben bunu yaparsam bu ortadan mesela sabır.
Tamam hadi.
<laughs> Ya.
Eldivenli eline keşke.
Evet, tamam. <laughs>
Adamın biri var eldiven takıyor eline de ekmek vermek için eldivensiz eliyle veriyor.